Benim adım Aylin, otuz iki yaşındayım. Ev hanımıyım. Sabah erken kalkar, eşim Mert'i işe uğurlarım. Sonra bulaşık, çamaşır, yemek derken günler hızla geçiyor. Apartmanda pek dostluğum yok, herkes kendi halinde. Ama üst kattaki Cem amca hep selam verir, bazen sohbet ederiz. İlk karşılaşmamız merdivenlerde oldu. Marketten dönerken elimde poşetlerle nefesleniyordum. Cem amca aşağı inerken poşetlerimi gördü ve böyle taşırsan sırtıma biner, dedi, poşetleri aldı. Yok, hallederim, dedim ama dinlemedi. Komşuluk böyle şeyler için vardır, dedi. O gün onun düşünceli biri olduğunu anladım. Zamanla sık sık karşılaşır olduk. Cem amca hep güler yüzlü, nasılsın Aylin? Evde bir şeye ihtiyacın var mı, diye sorardı. Normalde böyle konuşmazdım ama onun sözleri hep abilik gibiydi. Bir gün kapı çaldı. Cem amca elinde boş fincanla duruyordu. Hanım hastaneye gitti, ben kahve içmeden duramıyorum. Kahve yapar mısın, dedi. Gülümsedim, tabii abi, dedim ama içimde garip bir his vardı. Kahveyi yapıp götürdüm. O gün hastasından bahsetti, eşi hastaydı. İçim burkuldu. O andan sonra kahve ritüeli başladı. Kapı önüne çıktıkça, hadi kahve içelim, derdi. Başta komşuluk gibiydi ama sohbetler sıcaklaştı. Kahveler yorgunluğumu alıyordu. Bir gün tatlıyla geldi. Hanım yaptı, sana getireyim, dedi. Bakışları farklıydı. Tatlıyı alıp, abi içeri geç, kahve yapayım, dedim. Normalde kimseyi içeri almam, hele eşim yokken asla ama o gün farklıydı. Güler yüzlüydü ama hareketlerinde sıcaklık vardı. İçimde tedirginlik vardı ama kahveden ne çıkar, dedim. Kahvelerimizi içerken evlilikten bahsetti. Aylin, evlilik sevgi başka bir şeye dönüşür. İlk heyecan biter. Sen mutlu musun Mert'le, dedi. Afalladım ama evet, mutluyuz, dedim. Gözlerindeki gülümseme huzursuz etti ama sıcaklıkta hissettim. Sonra eşinden ve evliliğin zorluklarından bahsetti. Bazen insan başka bir nefes almak, farklı hayat görmek ister, dedi. Anlamak istemedim ama sözleri aklımda kaldı. Göz göze geldik. O bakışı unutamam. Tatlısın, dedi. Kalbim hızla attı. Sonra oturdu, konuşalım, dedi. O konuşma bir kıvılcımı yaktı. Sanki rüyadaydım. Kalkıp gitti. Kapıyı kapattığımda dizlerim titriyordu. Aynaya baktım, bu neydi? Ne yaptın, dedim ama cevap veremedim. İçimde hem sıcaklık hem suçluluk vardı. O günlerden sonra yorgun hissettim. Sanki kabus görüyordum.
Dün yaşananlar film şeridi gibi akıyordu. Mert kahvaltıda çayını yudumlarken ona tam bakamıyordum. İçimde bir ses, nasıl bakarsın? Dün ne yaptığını bilse, diyordu. Diğer ses ise olan oldu, unut ve devam et, diyordu. Bu iki ses sabah boyu savaştı. Mert işe giderken, kendine dikkat et, ara, dedi. Saf bir sesle söyledi, içim sıkıştı. Sahte gülümsemeyle tamam, dedim ama altında suçluluk vardı. Kahvaltıyı topladım, evi temizlemeye çalıştım ama ellerim titriyordu. Neden durmadım? Neden hayır demedim, diye düşündüm. Cem amca o bakışları atarken durmalıydım ama diyemedim.